Bir kilo süt alıyorsun haftada, anca idare ediyorsun.
Çocuklarımıza süt alıp içirmemiz lazım.
Maalesef şimdi o yok. Bilhassa şimdi olması lazım. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz.
Çocuklarımızın severek tükettiği Halk Süt dört buçuk yaşında. Antalya'da çocuklarımızın gelişimine Halk Süt'le destek oluyor, sağlıklı büyümelerine katkıda bulunuyoruz. Halk Süt projemize başladığımız günden itibaren elli iki bin üç yüz yirmi yedi ailemize üç milyon dört yüz altmış bin litre Halk Süt yardımı yaptık.
Merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, sağ ol kardeşim, sağ olsun.
Teşekkür ederim, ben de sütü getirmiştik.
Teşekkürler, sağ olasın.
Vatandaşımızın cebini korurken aynı zamanda çocuklarımızın sağlıklı büyümelerine etken bir rol oynuyoruz.
Çocuklarım bu sütle sağlıklı büyüyorlar. Çok severek içiyorlar sütü.
Büyükşehir Belediyesi'nin de bize destek olması bize fayda sağladı.
Belediyenin bu uygulamasını destekliyorum. Çok da teşekkür ediyorum.
Miniklerimizin favorisi Halk Süt.